Uyanın Müslümanlar, uyanın. Yanıyor memleket.
İmam da kafir, sen de kafirsin.
Uyanın Müslümanlar, uyanın. Yanıyor.
Nesillerimiz gidiyor. Böyle söyleyen adam kafirdir.
Sana kafir demeyen de kafir.
Eğer böyleyse sen kafir oğlu kafirsin o zaman.
İsmi ne oluyor oğlum öyle yapanlar? <laughs> Mahmutçu. Oğlum ben şimdi Mahmutçulara takmışım, size de sirayet etmiş herhalde. Mahmutçu değil ama onlar gibi olabilirler yani. He?
Müşrik.
Evet, müşrik.
Müşrik.
Evet, müşrik.
Uyanın Müslümanlar, uyanın. Yanıyor memleket. Uyanın Müslümanlar, uyanın.
Nesillerimiz gidiyor.
Yanıyor memleket. Nesillerimiz gidiyor. Çıktı adamın biri, Moskova'da yaşıyormuş, istihbaratımız buldu. İnşallah getirirler. Çıktı Kur'an'ı yırttı. Değil mi? Gördünüz. Bunları söylerken bile içim yanıyor, içim. Üstüne içki bardağı koydu, tükürdü. Bak dedi, ben çarpılmıyorum dedi. O salak çarpılacağını öyle bir anda çarpılacak zannediyor. Ölürken çarpılacaksın, ölürken. Şimdi bu adam mı daha kötü? Bu adam ateist olduğunu iddia ediyor ama bu adam mı daha kötü? Fransa'da karikatür çizen Fransız mı daha kötü? Yoksa tefsir profesörü olup, tefsir doktoru olup da Allah'ın kitabına iftira atan adam mı daha kötü? Ya bari o adam diyor ki ben ateistim arkadaş, inanmıyorum. Allah'a da inanmıyorum, Kur'an'a da inanmıyorum. Onun için Kur'an bir hikaye kitabı, bir seminer kitabı gibi bir şey. Biliyoruz bari. Kavga etmeyiz seninle. Ha, Kur'an'ıma elletmem. Biz bu işe canımızı koyduk. Ben bu işe canımı koydum. Bedeli ne olursa olsun ömrümün son gününe kadar bu işlerle mücadele edeceğim ben. Allah'ın bana verdiği lütuf kadar. Korkmuyorum kimseden. Ben aldığım maaşın hakkını vermek zorundayım. Allah bizi dinleyen bir millet çıkarmış karşımıza. Bunun şükrünü vermek zorundayım Allah'a ben. Derdimi anlatabildim mi? Biraz sesim yüksekti ama bağışlayın. Çok içim doluydu. Bu var ya, kendimi tutmuş halim. Bu kendimi tutmuş halim. 3-4 gündür yaşadığım fırtınayı içimde Allah biliyor.